E, hadi dondurmalarımızı yiyelim. Tamam, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu okuldaki beş çocuğu almalıyız. Ne, bizi mi alacaklar? Bilmiyoruz Pepe. Bizi alırlar. Evet uşağım. Belki de bizi alırlar. Tamam, saklanalım da şuraya. Dur şu okul çardağına saklanalım. Tamam, hazırız. Herkes saklandı değil mi? Evet Pepe, saklandık. Evet Pepeciğim. Evet Brozum. Saklandık. Gelin bakalım buraya. Aa, bizi yakalıyorlar. Anne. Hocam yardım edin. Sizi zindana atacağım. Sizi zindana. Hem de yakın bir zindana attı. Söyle bakalım. Söyle bakalım arkadaşların nasıl? Duydum ki ya geçen günlerde kardeşin ayağını burkmuş. Sen bunu nereden biliyorsun? Söylediler bana. Yalan söyleme. Yalan söyle ya. İyilik eden iyilik, kötülük eden kötülük bulur. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. Evet uşağım. Evet Buruzum. Ya sen niye hep böyle kitabı Buruzum diyorsun? Ya ben öyle alışmışım abi. Ne yapalım? Elbet bir gün bu hapishaneden kurtulacağız. Çok beklersiniz. Anca rüyanızda kurt... Külahımızı anlatın. Anca rüyanızda kul... Yok kurtulursunuz. Sen görürsün. Biz bu kafesin bir anahtarını bulalım da ondan sonra annelerimize kavuşmalıyız. Ama özellikle Şila ve ben. Bizimkiler merak ederler. Evet. <sighs> Bekleyin siz, bekleyin. Hayatta kapıyı açmayacağım. Hayatta kapıyı açmamazlık yapmayacağım. Az kalsın açmayacağım diyecektim. <sighs> Sizi bir gün buraya atacağım. <laughs> Çok atarsınız sen. Rüyanızda. Bak hala rüyanızda diyor. Şimdi biz gidiyoruz. Haydi. Hadi arka, yürüyün arkadaşlar. Bunları asla kurtarmayacağız. Tamam. Tamam abi. Gittiler. Şimdi buradan kurtulmanın bir yolunu bulacağız. Ertesi gün. <sighs> Bir gece kaldık ama burada bir anahtar var. Bu kafesin anahtarı mı? Dur açayım bakalım. Tamam aç Pepe. Çık çık. Oley, kurtulduk. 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 Hadi okula. Oh, wow. Hocam özür dileriz. Bir günlere geç kaldık ama. Yok. Ben size öğle teneffüsünde ne yaptınız dün? Biz dün dondurma yiyorduk. Yok, dondurmalarımızı yedikten sonra bize Birkaç tane kötü, yok birkaç tane adam götürmüşlerdi. Suçsuz yere hem de. Vay şerefsiz, vay köpek çocuk. Vay çakal herifler, köpekler, şerefsizler. Demek ki sizi yakalamaya çalıştılar. Evet yakaladılar da ama biz bu, bu sabah şimdi kurtulduk. Ve sınıfa koştuk. Hı, iyi etmişsiniz. Hadi derse başlıyoruz. Birinci dersimiz matematik. Çıkar defterleri, kitapları. Tamam hocam.